Mantıklı mı?
Abi kulağım havaya uçtu ya. Şunları atmayın. Sesini kısıp atın ya.
Mantıklı mı mantıksız mı arkadaşlar bakalım. Aa, olmuyor olmuyor o şekilde, tamam. Nasıl yapalım peki? Oo. Oo. He. Anladım. Ee, bu mantıklı zaten. O çıkıyormuş. Sen göster o zaman, göster. He, çok iyi. Tamam. Tamam, onu yapmayın diyor. Mantıklı. He, çok iyi. Çok iyi. Oo, kırılmış.
Oğlum bu adam ırkçılığı bitirdi, öyle demeyin.
He, çok iyi. Aa, böyle dökmeyin işte. Nasıl yapalım o zaman? Nasıl yapalım? Oo. He. Çok iyi.
Bir saniye ya. Bir saniye. Evet.
Geç abi. Oo. He. İşte.
Atma oğlum atma. Kaydetmiyorum.
Nasıl yapalım o zaman? Nasıl yapalım? Oo. He. Çok iyi. Maşallah. Tamam, tişört. Ne yapalım o zaman? Temizle. He. Oo. He.
<laughs> Ya amına koyayım ya. <laughs>
Temizle. He. Oo. Bu çok zor. Ama güzel. Tamam.
Ya bu adamın bütün TikTok kontenti bu muydu bu arada? Bu adamın bütün TikTok içeriği bu olması lazım ya. Harika. Yani gerçekten. Videoyu bir tek bir kelimeyle anlat. Videoyu bir kelimeyle anlatayım mı sana? Daha izlemedim ama.
Mantıklı mı mantıksız mı arkadaşlar? Bu videoda herhangi bir mantıklı bir şey gördünüz mü? Bu ne ya? Mantıksız. Oo, mantıklı o. Bu ne? Mantıksız, mantıksız. He, mantıklı. O kesmiş. He, mantıklı tabii ki. He, mantıksız. He, çok mantıklı. Huu.
Bu kadar, hayatımda bu kadar bu videolara eğlenirken bu kadar iz- yani konuşamadım ya. Buna bu kadar nasıl eğleniyor bu adam?
Niye? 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 Neden? Merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Niye? He.
Ama o başka bir şey ki o. Diğeri başka bir şeydi, o başka bir şeydi o. Continuity hatası çekti orada.
He. Oh my God. Tamam. Bundan mı banyo yapacaksın? Mantıklı mı? He.
Yok mu daha fazla? Ben ne bu? Bu adam, bu adam TikTok'u ne ya? Bu adam TikTok'u ne? Bu adam TikTok'u ne ya?
Mantıklı mı mantıksız
<clears throat> Buldum.
mı? Oo, bence mantıksız olacak. Baksana, bu zaten yapılmış bir şey. Bozdun, bozdun.
Adam kendisi yüklemiş bunları.
He. Mantıklı bence. Çok yaşa.
Çok yaşa.
Yok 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 yok. Bu mantıklı olabilir mi? Şaka yapıyorsun. Mantıksız. Allah Allah. He. O mantıklı mesela. Bu. He. Mantıklı arkadaşlar. Bu sefer adamlar gerçekten bir şey bozmayı çok seviyorlar ya. Bu nedir? Mantıksız, mantıksız. Son bakalım mantıklı çıksın bu sefer. Bence mantıklı çıkması lazım.
Hepsi de sonunda gidiyor. He. Kaç tane yapmış oğlum? Bin tane var lan.
Mantıklı mı mantıksız mı? Abi penseyi niye yok ediyorsun? Niye? Bozdun ya gerçekten. Mantıklı bir şey çıkacak mı? Oo. He.
Ne bu lan?
Mantıklı, mantıklı arkadaşlar.
Nasıl mantıklı bu? Nasıl mantıklı bu?
Mantıklı. Ha onu da bozuyorsun. Abi yani güzel yapmışken niye böyle bir şey yapıyorsun? Why, why? Neden? Allah'ım ya. Bunlar gerçekten anlamıyorum yani.
Ne lan bu gerçekten?
Oh my God. He. Mantıklı, mantıklı. He, bozuyorsun yine. Allah'ım baksana.
<laughs> Ne amına koyayım hakikaten ya?
Tamam bekleyeyim yani sabırlı ol. He.
Ne bu?
Oldu oldu. Başka bir şey yapıyor şimdi. He.
Ha?
İkisinden birini seçmek. Bakalım ne çıkacak şimdi. Ee, Instagram mı TikTok mu? Bu sefer TikTok. Tamam. Sakin olun. Devam edelim. Ee, uyumak mı? Antrenman. İkisi. Ya antrenman yapmayı seviyorum. Ya uyumayı da seviyorum.
Bu adamın content çok iyi ya.
İkisi. Ee, para mı aşk?
<laughs> Yemin ederim.
Aşk. Devam edelim. Ee,
Videoyla tartışıyor.
B T S mi? İkisi de çöp. Çöp. Çöp.
<laughs> Abi inanılmaz ya. Daha bak bir de binlerce var bu, binlerce.
Mantıklı mı mantıksız mı
Binler böyle regular tuvalete kalkmış. Hani televizyon izliyor. Tuvalete giderken ben lan iki dakika oturayım şurada.
arkadaşlar? Allah Allah. Ayakkabı ne ara ruç olmuş. Çok hijyenik bence. Bu nedir? Kapak olmuş ayakkabı. Ne
<laughs> Bir de var ya hani bu içeriğe verilebilecek en şey tepki galiba. Hani ne yorum yapabil yapmazsın buna?
O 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 A A A.
O o o o. Bu mantıklı.
gerek var? Çok mantıksız bence. Bu nedir? Oo. Heh, mesela bu mantıklı. Mantıklı. Allah Allah, şimdi her şey ortada abla. Her şey ortada tamam da ya. Her şey ortada. Tövbe estağfurullah, bu nedir?
Ya.
Ben gerçekten ben çözemiyorum bunları ya.
Arkadaki ses videonun sesi mi? Ne oluyor bu video ne ya?
Gerçekten bilerek mi yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Bu nedir? Tamam şimdi altına ne giyeceksin? Çıplak mı gezeceksin şimdi? Nedir? Mantıksız, mantıksız, çok mantıksız. Tamam, hemen yargılamayalım. İzleyelim, belki mantıklı bir şey yapacak. Bekleyelim. Heh, heh, mesela mantıklı, yalan yok.
Ha?
Çok ilginçti. Vallahi çok garipti.
Verin. Teşekkür ederim. Yine
Sıçtım ya. Bugün buna kilitlenmeyi hiç yani.
devam ediyor arkadaşlar. Sonucu çok merak ediyorum. Oh my god. Oh my god.
Ya bir de izlerken bunu da merak ediyorsun gerçekten ya. Bu ne bu?
Bakalım. Bitmiş sanırım. Tamam, ne için ne için?
Bu ne ya?
Yok yani onu biz bir göstersen de.
Ne? Oyun var bugün, oyun oynayacağız.
Bulalım yani. Bir bilelim. Tamam.
Maymunları besleme oynayacağız.
Bakalım mantıklı mı?
Asude hoş geldin. Ne?
He, mantıklı. Verin. Teşekkür ederim.
Ben kaçırdım ya. Kaçırdım, Allah kahretsin. Bir daha izlemeyeceğim ama. Size bu kötülüğü yapmayacağım. Çünkü onu bilip. <laughs> Oğlum bu Türkiye TikTok'u var ya. Next level ya. Hani böyle bütün TikTok sanki şey gibi böyle duşta düşünülmüş fikirler sadece. Ama duşta düşünüp bırakmışlar sonra. Değiştirmemişler hiç. Bütün Türkiye TikTok'unun content'i bu. Şu videoya baksana. Yalnız oradan bin lira çıkmamıştır ha. Başını kaçırdın desen tekrar açıyorum. Oğlum kağıdı görmüyorlar ki. Bu arada.
Evet evet.
Kağıdı görmüyorlar ki. Kağıdın arkası var yani. Hani zarf mı iPhone on dört Pro Max mı? Gibi bir senaryo var. Bizim abi biraz kerizlendi. Yanlış anlamasın ama. Ya bu çok yaklaştı diyor, yakalamış galiba. Bir tarafa da mı yazmış? Seninle tartışmaya girmeyeceğim.